Nasus'a karşı bir kere oynamış kazanmış. Hadi bakalım. Ben senin bildiğin Nasus'lara benzemem bebiş diyebilecek miyiz? Savaşmayacağız abi. Öyle de. Ne stack mi yapmıyor? Yapma amına koyayım. Ne Nasus'un stack mi yapamıyorsun? Cannon alsaydım keşke, Cannon'la da verdim ya. Cannon acemiyim. Acemi olmasam Cannon alırım. Sen bir de Ghost aldın. Okey.
Sabrımı zorlama.
Sıçra hayalet almış.
Kal.
Gerekirse dakika 20'de 100 stack oluyoruz ama o üstünlüğü vermeyeceğiz ona. Ona ben 100 stack olacağım. Bir tane pırıltıyı gömçüreceğim. Sonra <laughs> Vayne diyecek aa kimlere geldik. Şunu alacağız. Şunu alacağız. Şunu kesinlikle alacağız.
Meleklerin gitmeye kalkmalarıyla.
Sonrasına bakacağız. Pezevenk çalıda bir yere pusmuş olabilir. Yok.
Yanmak bazı ruhların kaderinde var.
Mi? Dövsün bir şey olmaz. Lifesteal var ya Nasus'ta. O bayağı bir kurtarıyor bizi. XP kaçırmadığım sürece sıkıntı yok. Ben XP'ye odaklıyım şu an.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Çok kovalıyor ya. Benden kaçmak zor. Dayı bokunu çıkarmasam mı? Tamam anladık dürteceksin de yani. Aa aim yokmuş lan. Doğru. Ben W açtım. Niye E varmış gibi adamın üstüne E atmaya gittim ki amına koyayım. Ay.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Sıçtım. Ne sorun yok. Eyvallah kuleyi resetledin kral.
Belki de uçurumun olmasında bir hikmet var.
Ne kesti lan, helal olsun.
İşte nihayet gidiyorum.
Sıçrasını attı lan, sadece hayret değil.
Ölüm getiriyorum.
Bir de ben adam yokken destek yapamıyorum ki amına koyayım. Malım çünkü.
Çağlar bir nefeste geçmiyor.
Dibin pırıltımız bitti. Nice.
Uzun, ince bir yoldayım.
18 team. 3 <laughs> tane minyon kesmişim ki. Yok lan 3 tane değil, daha fazla.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Büyüğü kesemedim çünkü hiç. Savaşmıyorum hala. Anlamsız hala savaşmıyorum. Ha, usul usul.
Hayat bir döngünün parçası.
Sitemi kasayım.
Seninki ise sona erdi.
Oh. Tamam alayım. Sonra yok, bende hala teleport var.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Yani dürtse de kaçıp teleport basıp geri geleceğim. Onu demek istiyorum.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Lane'in üstünde tutma kararı aldı. Gayet mantıklı bir karar. Ama bana daha rahat stack kasma şansı veriyor bu durum.
Çağların
Savaşmıyorum çünkü daldığım an kaçacak ve yakalayamayacağım. Anlamsız bir çaba. Gerek yok.
Asırlar boyunca bekledim.
Gördüm ama şeyim var. Teleportum var. Aman ghost'um var.
Geçmiş geleceğin aynısıdır.
Yayındayım.
Yıkıl.
Mana bitti.
Sınırımı zorlama.
Ay ormana bak diyor. Ocağın üstüme koşan sensin.
Hesap verme vakti yaklaşıyor. Bunun da sonu gelecek.
Ormanın gram suçu yok. Ha, bana gank atması yanlış. Onun bir lafım yok ama hani bu pozisyonda üstüme koşup ölmesi ormanın suçu değil yani. Güzel. Parasını ağır yere harcamış.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Dive deneyecek bunu. Deneyemedi. Kaçtık.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerler.
Aynen kanka orman falan ya. Niye hemen üstüne atladım? Çünkü Ace'ini harcadı çok saçma bir şekilde. Ace'i bana karşı en büyük dayanağı olduğu halde Ace'ini bu şekilde harcaması direkt açık hedef haline getiriyor onu. Ve öyle de oldu. Direkt daldım ve öldü.
Ölüm onları bekliyor.
Tavuğu gibi olmasak da bizde de var biraz. Nasus gameplay. Aim'i fazla kullanmıyorum farkındaysanız.
Yakında hiçbir şey kalmadı.
Çünkü fazla yapabileceği bir şey yok yani. Şöyle bir slow yedi. Sıkıntı yok. Tamam. Fazla bokunu çıkardık. Bir tık sıkıntı. Totem attı. Bir tane daha totem attı.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın.
Açık alandasın. Aynen kanka jungle'dan.
Belki de Shuriman'ın yıkılmasında bir hikmet var.
Kanka sen de yine boş atıyorsun. Boşuna ağlıyor şu an Vayne. Kendi de kötü oynuyor.
Bak Shyvana iyi oynuyor demiyorum. Vayne de kötü oynuyor. Muhtemelen tilt oldu zaten de. Şimdi Ghost'um var ama Vayne'in de vardır. Ona güvenmeyeceğim yani. Güzel. Daha ejder aldık. Harika. Gerçi bu true damage atıyor. Çok aman aman bir etkisi olmaz ama. Kötü de diyemezsin. Bak bunun en büyük hatası. Daha şimdiden şunu aldı. Ulan bunu aldığında neyle hasar vereceksin?
Uzun, ince
Tamam W'un güzel yetenek. İyi hasar var. Yalan yok. Ama sadece o yetecek mi? Base attı herhalde. Ya base attı ya kulenin altına çöktü. Bilmiyorum. Ah. Tam uuu diye indiriyordum. Olmadı.
dediğin
Acaba nasıl tarif girsek ne olur? Oo, adamlar alamet almış lan manyak.
antropomansi, iç organlarla kehanet.
Alamet alsan hocam ben onu anlamadım ki. Niye aldın ki alameti? Ha, gold veriyor eyvallah. Onun dışında hiçbir şey yaramaz. Onun dışında ben daha kârlıyım şu an.
Hayatın ötesine yolculuk.
Bu arada oyunu şu an bana inanılmaz derecede kazandıran şey ne biliyor musun? Evelynn'in gank'i. O gank olmasa bu halde olamazdım.
Yaşamla ölüm arasında
İtemim bitti ya. İtem almak istiyorum geri. Ama geri gidersem çocuk direkt alamet salar buraya. O yüzden gitmiyorum şu an. Çocuğun totem mahiyetinde bir alamet açması yok mu ya?
kayaların içinden.
Roteine. Çok iyisin. Çok güzel.
Yok ol.
Ne yapıyorsun?
Ölüm haşin bir metres.
Nese ne? Nese ne demek?
Toprağın
MC olsa misklik şimdi değil.
asırlar boyunca Bekledim.
Vayne ağlıyor. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan harmanım.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Baba nerede çarşafım? Geçmiş olsun. Oyun az önce bitti galiba. Bu arada tek başına bana dalması bu adamın tamamen saçmalıktan ibaret. Tamam itemin var eyvallah da yani. Hayırdır amına koyayım. İyi ben buradan açarım ya artık yapacak bir şey yok zaten. Biz zaten.
Ruhun
Ama kule mule alıyorlar. Siz kule alırsanız ben de kule alırım. Bunu alınca stack veriyor mu? Veriyor, 3 stack veriyor. <laughs> Koskoca kuleyi yıktım 3 stack verdi amına koyayım. Araba milyon 12 stack. Sen vurayım lan. Sen vurayım gel.
meleklerin gitmeye korktuğu yer.
Şaka öyle uğraşmam. Şunu keser.
Ruhun ölçülüp biçilecek.
Aa ölmedi lan.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Öf. Oğlum ben niye kule kesmiyorum?
Ölüm onları bekliyor.
Beni öldürdü diyor. Bu arada öyle bir şey yok. Tamamen kendi öldü.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
Canım az diye üstüme koştu. Aç gözlülüğüne öldü yani.
Mana bakıyorum da yeter mi diye.
Yıkıl.
Yetmeyebilir biliyor musun? O yüzden zor oldu.
Buranın yıkılmasında bir
Totem attım ki teleport atacağım geri buraya. Gerçi milyonları atarız. Blind Pick'ten top lane'e Vayne almayacaksın abi. Alırsan yarrağı yersin. Vayne kadar aptal bir karakter. Bak Vayne benim eski main'im ve şu an en yüksek şeye sahip ikinci şampiyonum. Birincisi khazix. Ustalık skoruna. Vayne çok güçlü bir karakter gerçekten.
İşte gidiyor.
Allah var. Özellikle top lane'de zaten çoğu şampiyona karşı inanılmaz gücü olan bir karakter. Ama gidip top lane'e blind pick'ten Vayne alırsan ve karşısına saldırısını 3'e düşüren adam gelir. Ağzına sıçar.
Ölüyor, getiriyor.
Abarttım biraz. Şu bitmiş olsaydı ilk. Bana kim vurdu ya? Şaka vurmuş. Belli Liandry'siyle yaktı çocuk zaten.
Birini
Ya gideyim botu açayım bari para gelsin. 1, 2, 3, 4. 5. kim? 5. niye gelmedi? Şu mu 5. Yok. Ha Ezreal gelmemiş. Niye gelmedi?
Çağlar bir nefeste geç.
Orospu Ezreal 1 ve 5 atacak. Şundan sonra ben bir şey alayım ya. Şunu almak istiyorum biliyor musun? Omurga kıran. Çok mu abartı? Gargoyle daha mı iyi bir seçenek sanki? İçeride. True damage atıyorlar ama.
Uzun, ince bir yol.
Omurga daha mantıklı geldi bana şu an.
Görüyor.
Çok çünkü overfeed'im biraz. Baksana 400 kaç? 444 mü? Oo ben nasıl tek kasmam. Jhin. Lütfen.
Toprak ol.
Gitti o minyon ya senin yüzünden. Bana biraz cooldown da lazım.
Hayat bir döngünün parçası. Seninki ise sona erdi.
Kim o? Syndra. Dayı niye geldin benim goldumu çalıyorsun sen şimdi? Ayıp edin ha. Vallahi ayıp ettin. Kalbimi kırdın. Bacağını sıçayım sen. Bak minyon minyon alıyorum.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin.
Ya oğlum.
Niye büyük minyon fırlatıyorsun? Ya, gerçekten mi yani Xerath? Amına kodum ufak balığı. Ne gerek var abi? Gerçekten kolay oyundu. Hadi ona bir lafım yok. <laughs> Hani harbi harbi kolay bir oyundu da yani <laughs> de yapmazsın. Ne? Şampiyon 7 level oldu. Bir sus da reklam atayım. Yetişemedik ki amına koyayım. Kim atmış? Full Dynamit. Jin atmış. Beni EVELYNN kurtardı. Gerisini bilmem.